Oğlum adamın tamponu indirmişsin aşağı.
Ya ne alakası? Allah.
Hayda.
Kapalı.
Nasıl yani bu saat oldu hala açmamış mı Salih Baba?
Allah Allah.
Gerçekten de Allah Allah.
Şamil dede selamünaleyküm.
Ve aleykümselam Ahmet.
Ya Salih Baba bir yere mi gitti?
Vallahi sabah namazına gelmedi. Çıkışta baktım dükkanda hala kapalıydı. Açmamış da.
Alamet. Lan birine mi bir şey oluyorsa?
Ya abi dur sen de iyice gelme adamı ya. Belki Necmi abiye gitmiştir. Gel bir de oraya bakalım.
Doğru söylüyorsun. Hadi bir de kahveye bakalım. O adam da tamponu topla bak.
Ya tamponu ben kırmadım ya.
Lan yürü git.
Ya ne alakası var?
Bir saniye ben size dönüş yapacağım. Biraz bekler misiniz?
Madem paran yok neden binersin ki?
İnsanlık hali canım olamaz mı? Alo. Serpil geldin mi sen?
Devam et.
Siz mi ödediniz?
Evet.
Alın. Benim kimsenin yardımına da anlayışına da ihtiyacım yok. Demek gerçekten hatırlamıyorsun beni. Aziz, ah. Ah.
Hayatım. Günaydın.
Günaydın Nehir. Bugün nasılsın bakalım?
İyiyim.
Abi telefonun çalıyor. Abi. Neresi burası?
Hoş geldiniz Aziz Bey.
Teşekkür ederim. Dosyaları masaya bırakabilirsin.
Gerisini ben hallederim Serpil'cim, sağ ol. Kahvemi buraya yollar mısın?
Tabii ki emredersiniz.
Kahvemizi terasta içelim mi?
Olur. Serpil Hanım.
Buyurun.
Feride Hanım'a söyler misiniz boş bir vaktinde yanıma gelsin?
Tabii.
Neden, ne oldu ki?
Neden sordun hayatım? Hesap mı veriyor?
Yok canım, ondan değil. Siz neden hala burada duruyorsunuz Serpil Hanım?
Görmemişim diyeceğim. Neyse sabır Serpil. Bana mı yoksa Feride'ye mi lazım sabır?
Serpil Hanım.
Feride Hanım gerçekten Aziz Bey saplantılı bir şekilde takıntılı mı?
Nasıl yani?
Nehir Hanım söyledi de. Yani acıdıkları için şirkette tutuyorlarmış.
İşinize bakın Damla Hanım. Tabii işiniz dedikodu peşinde koşmaksa bilelim.
Tamam. Ah, benden başka kimse ilgilenmiyor mu sizinle? Seni de unutmuşlar.
Feride, yine başlamışsın çiçek sohbetlerine.
Evet.
Kahve getireyim mi sana, ister misin?
Yok yok, teşekkür ederim.
Biraz sakar galiba.
Galiba.
Aziz Bey bir ara odasına çıkmanı söyledim.
Tamam.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
İyi çalışmalar.
Sağ ol.
Feride.
Anladığım doğru mu?
Geldiğinden beri söyle diye tutturdu.
Bizim seninle bir şey konuşmamız lazım.
Gel.